otuz bir Aralık'ta her biriniz evinizde, sıcak yuvalarınızda, elektrikleriniz açık. Yeni yıla girdiniz. yirmi sekiz Aralık'ta Darıca'da bir patlama meydana geldi. Bir inşaat firması izinsiz kazı yaparken ana hattı deliyor. Evlerinden koku gelenler Palgaz'ı arıyorlar. Bizden koku geliyor diyorlar. Gelen görevli ne diyor biliyor musun? Pencerelerinizi açın, hava değişir, bu koku da gider. Önlem bu. Arkasından hemen regülatörü değiştirme kararı alıyorlar. Regülatörü değiştiriyorlar. Hemen bir patlama oluyor. Nerede? Abdi İpekçi Mahallesi'nde. on üç tane vatandaş yaralı. iki kilometre uzaklıkta hemen bu patlamadan sonra Osman Gazi Mahallesi'nde bu sefer yirmi bir sıralarında bir patlama daha oluyor. Bir kişi daha yaralanıyor. Patlamalar nedeniyle Gebze'nin üç mahallesinde iki bin iki yüz sekiz kullanıcı, Darıca'nın on dört mahallesinde elli dokuz bin dört yüz seksen dört hane bir hafta gaza ve elektriğe ulaşamadı. Gaz ve elektrik olmaması ne demek biliyor musun? Sadece soğuk demek de değil. Doğalgazla yemek yapıyorlar. O evde yemekler pişmedi. Çocuklar soğukta kaldı. Yemekleri, mamaları pişmedi. PALGAZ ne yaptı? Bir hafta boyunca seyretti. Bir hafta boyunca. Sayın Bakan, Bakan yardımcısını gönderdikten sonra bölgeye harekete geçtiler ve bölgede mesele düzeldi. Ama bir hafta insanlar orada soğukta kaldı. Darıca'da sadece doğalgaz değil, SEDAŞ denilen bir kurum var. Bizim bölgenin dağıtım şirketi. PALGAZ gibi o da çok ayrı bir şirket. Özel bir şirket. Palgaz'ın ihalesi verildiği dönemi hatırlıyorum ben E P D K'dan. SEDAŞ da öyle. Yahu en çok burada Kocaeli milletvekilleri var. En çok şikayet SEDAŞ'ta için gelir bize. Kocaeli'nde iki bin yirmi beş yılında, hani Türkiye yüzyılı diyorsunuz ya, Orta Çağ zihniyeti gibi, Yahya Kaptan gibi en müreffeh dedikleri mahallede üç gün elektrik kesiliyor. SEDAŞ'tan hareket yok. Niye? Altyapı yatırım yapmıyorlar. Sadece milletten fatura topluyorlar. SEDAŞ'a bir gün elektrik faturası ödemeyin. üç, üç dakika sonra elektriğinizi kesmeye geliyor. Ama arıza olunca bir hafta kulağının üstüne yatıyor. Altyapısı yatırımı yapmıyorlar. Sadece para topluyorlar. Bu paraları da kimlerle paylaştıklarını hiç bilmiyorum. yirmi iki Ekim'de daha önce bir patlama daha olmuştu. Uyarmıştık. Hiç çıtları çıkmadı vallahi. Bir tane hanımefendi, vatandaş kardeşimiz şu anda bitkisel hayatta.
Tamamlayın Sayın
Saygılar sunuyorum.